Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aykut'a sürpriz yapacağım. Aykut da burada. Bakın arkadaşlar. Böyle. Şimdi ben Aykut'a sürprizini vereceğim. Bakın. Sürprizi bu. Hadi Aykut, sürprizini açalım.
Evet.
Dur, ben sana şöyle göstereyim. Ta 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 ta.
Aa, çünkü bu da.
Dur dur, içinde parçası da varmış. Ver arkadaşlara gösterelim. Hadi ver arkadaşlarımıza gösterelim. Ver o düdüğü. Düdüğünü ver. Hadi bunu takalım. Ver ben takayım bunu.
Ben de kaçıyorum.
Ay. Ver ben tutayım, takalım. Aykut. Aykut.
Dur sana ben takayım.
Ver buraya koyalım, takalım. Aykut taktı arkadaşlar bunu şimdi. Bununla bir oyun oynayacağız. Sen bununla oyna, ben sana bir oyuncak getireyim. Olur mu?
Evet, olur.
Şimdi arkadaşlar Aykut'u hangi oyuncaklarından götürelim. Şu düdüsünü alalım. Şu adamla şunları alıyorum. Evet Aykut, sana aldım oyuncaklarını. Bak Aykut, sana oyuncaklarını getirdim.
Bu iyi gitti.
Bak sana bunları getirdim. Arkadaşlara gösterelim. Hadi in onu al, in onu al. Arkadaşlar bakın. Böyle. Aykut'un Barbie'si. Bu arada ben Prenses Zehra. Böyle. Şu motoru da var. Ve Aykut'un son olarak adamı. Bu adam oturabiliyor. Ayakta durabiliyor. Şöyle. Şimdi Aykut'a verelim oyuncaklarını ve Aykut'u çekeyim ben. Hadi Aykut, oyun oyna. Evet arkadaşlar, Aykut şimdi oyun oynamaya başladı. Şimdi ben de ona yardım edeceğim. Ama şimdi öncelikle size bay bay yapma sırasında. Hadi bunları bırakalım. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.